Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Kıymetli Lalegül TV izleyenleri ve Lalegül FM dinleyenleri hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir Bunu Konuşalım programında daha sizlerle birlikteyiz canlı yayında. Tabii ki gündemimiz İsrail'in Gazze'de başlattığı katliam. Neredeyse bir ayı dolduracak bu katliam ve bilhassa özellikle çocukları ve kadınları hedef alan bir katliamdan, bir soykırımdan söz ediyoruz. Ancak hala tüm dünya İsrail'in bu zulmüne dur diyebilecek kudreti gösteremiyor ne yazık ki. Neden böyle bir durum var? Bütün bunları çok önemli konuklarımızla konuşacağız. Stüdyomuzda eğitimci, yazar Doktor Ercan Özçelik beyefendi var. Ercan Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı yayınlar dilerim.
İlk bölümde Cihat Yaycı Paşa'yı ağırladık. Önemli şeyler söyledi hakikaten ve stüdyomuzda bulunan eğitimci yazar Doktor Ercan Özçelik'le devam edeceğiz. Biz bugün eğer birilerini eleştireceksek de biz bunu klasörlerine ayırarak meseleye bakarsak ancak öyle birbirinden ayırıp meseleye daha doğru düzgün bir analitik bakış getirebiliriz. Yoksa biz de hataya düşmüş oluruz.
Evet, doğrudur.
Doğru mu?
Şöyle, bugün eğer Filistin bölgesinde Gazze'yi, El Fethi'nin işte hakim olduğu alanları hepsini bağımsız, ayrı, yekpare bir ülke gibi düşünürsek yaşanan olaylar çok anlamsızlaşır. Ama aslında orada İsrail'in işgali nedeniyle birbirinden ayrılmış, fiziksel olarak mesafeler girmiş arasına adeta İsrail'in işgal ettiği denizde adacıklar şeklinde kalan bir Filistin halkından bahsediyoruz.
Hı hı.
Gazze bölgesi.
Ya Gazze dediğimiz yer Beykoz kadar bir yer yani.
Evet, Gazze dediğimiz yer bir tarafı deniz, bir tarafı İsrail tarafından sınırlarla kuşatılmış hapishane gibi etrafı örülmüş. Biraz önce konuştuğumuz gibi ya da Sayın işte Paşa'mızın anlattığı gibi çok keskin şekilde sınırları çizilmiş açık hava hapishanesi olduğunu bütün dünya kabul ediyor. Gazze ile Filistin bölgesinde yaşayan diğer Arapların yaşadığı yerler, El Fethi'nin falan etkili olduğu yerler farklı yerler. Dolayısıyla burada bir bütünsellik yok. Bir tarafta aşırı bir mağduriyet ve sıkıntı, baskı var ve seçerek öldürme, yıldırma, vahşet uygulaması var. Öbür tarafta nispeten biraz konfor sağlanmış, kontrollü bir güç gibi işbirliği içerisinde hani sen beni üzme ben seni üzme modunda giden işte El Fetih Hareketi ve diğer şeyleri var. Yani diğer yönetimler var. Hamas'ı suçlayabiliriz ama şunu da unutmamamız lazım.
Bugün terör örgütü olmakla suçlanan Hamas aslında siyasi bir parti, öyle ya da böyle kurulmuş, seçimlerde kazanmış. Fakat orada bir şekilde imkanları eline verilmemiş. Yani Filistin halkının tamamını temsil etme imkanı eline verilmemiş, zorla alınmış ve o Gazze bölgesine sıkıştırılmış bir devlet olamamış ya da örgüt konusundan bahsediyoruz. Dolayısıyla oradaki yapıyı da bunu anlamak lazım. Her ne kadar başlangıcı, amacı, tetikleyici unsurları planlı, kasıtlı olmuş olsa da artık bütün dünya kabul ediyor ki öyle ya da böyle Hamas, İsrail'in o gururlu, kibirli suratını çok büyük bir çizik attı ve onların da o korkuyla, o stresle yüz göz olmalarına neden oldu ve canlarının yanmasına ilk defa, yıllardan sonra ilk defa böyle bir sorunu onların da yaşayabileceğini gösterdi. Bu açıdan bir eşiği aşmış oldu. Sonradan olan olaylar ve halen devam eden katliamlar Hamas'ın tetiklediği olaylar olabilir ama aynı zamanda bütün insanlığın ve özellikle de Müslümanların basiretsizliğinden, beceriksizliğinden, ilgisizliğinden ya da İslam, oradaki Filistin'den sahipsizliğinden ortaya çıkmış oldu. İsrail'in bu saldırıları yapmaya niyetlediği andan itibaren karşısında güçlü bir İslam Devletleri Bloğu, İslam İşbirliği Teşkilatı olsaydı ya da işte Birleşmiş Milletler'deki alınan kararlar çok etkili bir şekilde deklar edilseydi bu kadar pervasız, bu kadar aşırı zalim davranamazdı. En fazla şu istenebilirdi, işte Hamas eğer bunu bir olay yaptı ve İsrailler orada zarar gördüyse o olaya karışanların işte yargılanması gibi şeyler hani karşılıklı olabilirdi. Biz de işte şeyi yaşadık biliyorsunuz. Filistin'e yardıma giden gemimiz vuruldu. Onunla ilgili uluslararası mahkemeler açıldı vesaire. En fazla hani mütekabiliyet ölçüsünde bir yargılama, bir hesap sorma, bir tazminat gibi şeyler konuşulabilirdi. Ama şu anda çok ölçüsüz, çok asimetrik bir savaş değil artık vahşet var.
Evet.
Bu her ne şekilde olursa olsun hoş görülemez, görülmemeli. İsrail'in bu kadar pervasız davranmasında bizler de suçluyuz. Bizler de bu konuda yani bütün dünyadaki insanlar olarak hasreten de Müslümanlar olarak bizlerin de kabahatimiz var diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok doğru. Zaten o şuura kavuşmuş olsak, vakıf olsak yani bugün böyle olmaz.
Evet.
Bugün baktığımız zaman şimdi bu gençliğe ya bir dakika dur, işte sen var ya Maveraün Nehir'i biliyor musun? Senin işte yolculuğun oradan başladı filan. Hani ya da sen Hoca Ahmet Yesevi'yi tanıyor musun? Şah-ı Nakşibendi'yi tanıyor musun? Yani senin inanç manzumende kimler var? Kimlerin ismi yazılı? Buna vakıf mısın?
Bunların hiçbiri yok gençlerde. Yani bu olmayınca, tamam mı? Bunu
Daha kötüsünü söyleyeyim hocam. Şimdi dediğiniz gibi biz yönümüzü batıya çevirdik. Orada ne varsa aldık içimize, kendimizi bozduk, bozdurduk. Ondan sonra İslam ülkeleri açısından bir Truva atı rolünü üstlendik ya da üstlendirdiler. Bu aldığımız yozlaşmış değerleri, alışkanlıkları biz bunu bizim etiketimizle, bizim üzerimizden aynı pirincin içindeki beyaz taş gibi İslam ülkelerine taşıdık. Türkiye Cumhuriyetleri taşıdık. Dolayısıyla normal şartlarda bir Amerikan etiketli filmlerde, dizilerde görüldükleri zaman etkilenmeleri elbette mümkün ama belli bir seviyede kalacakken bunu Türk isimleriyle Ahmet, Mehmet, Zeynep, Ayşe, Fatma isimli oyuncularla gelince bunu onlar da ister istemez daha fazla etkilendiler. Onlarda da yozlaşma başladı, hızlandı ve o hastalık bizim üzerimizden onları taşıdı. Şimdi güncel olduğu için söylüyorum. Ne yapıyoruz biz hastalıkları tanımlarken doğada, yabani ortamda yaşayan hayvanlar arasındaki hastalıklar şehirdeki insanlara gelmiyor. Ama eğer ortada bir taşıyıcı olursa, şu anda ülkemizde biliyorsunuz kuduz hastalığı İstanbul'da bile gözüküyor. Neden? Çünkü başıboş köpekler her yeri işgal etti. Çünkü arada bir zincir var yani. Biz bu manevi enfeksiyonu Batı'dan, Avrupa'dan üzerimize alarak kendimiz de hastalandık, diğer toplumları da hastalandırıyoruz. Çok zoruma giden bir şey vardı. Arap ülkelerinde birisini hakaret edecekleri zaman, birisini alay edecekleri zaman, aşağılayacakları zaman işte senin ailenden bir hanım Türk dizilerini oynarken görülmüş diyorlarmış yani. Bu kadar kötü bir şekilde anılır olduk. Biz nasıl şimdi Amerikan filmlerine, dizilerine bakıyoruz? Olağanüstü, ahlaksız, kötü bir hayat görüyoruz ama aslında söyleyenlerden anladığımız, duyduğumuz Amerikan halkı aslında o kadar sapkın ya da o kadar yozlaşmış, o kadar zinakar, o kadar aile değerlerinden kopmuş değil. Daha mazbut, daha bir hayatı var. Ama biz öyle görüyoruz. Aynı onun gibi diğer ülkeler de, diğer İslam ülkeleri de bizi bizim şeylerimiz üzerinden, ne derler, dizilerimiz ya da işte filmlerimiz üzerinden algıladıkları için bizi öyle zannediyorlar.
işte algı yönetimi, yani algı mühendisliği bu.
Algı öyle oluyor.
Yani bu mühendisler ki bunların başını çekenler Siyonistler ve onun akrabası evangelistler.
Evet. Aynen.
Bunlar dünyada kültürü de yönetiyor, siyaseti de yönetiyor, ekonomiyi de yönetiyor.
Maalesef.
Mesela geçenlerde değil mi Yılmaz Bey dedi işte yani müfredat değişecek diye. Ben heyecanlandım açıkçası. Yani yıllardır beklediğim haberlerden biri. Bence sil baştan müfredat değişikliği yaparak Esaslı bir tarih dersi, efendim esaslı bir din eğitimi.
Ben buna ne zaman inanırım söyleyeyim mi Mustafa Bey? Fulbright Anlaşması'nı feshettiğimiz zaman inanırım. Çünkü şu anda milletimizin eğitimi, milli eğitim 1945-46 yıllardan itibaren İsmet İnönü'nün imzaladığı anlaşmayla Amerikan hegemonyası altına girdi ve onun etkileriyle müfredatımız böyle yapboza döndü. Allah'ını bilen, Rabbini, peygamberini bilen yaş olarak eğiterek verdiğimiz evlatlarımız 4-5 yaşına kadar aile ocağında temel dini değerlerini, inancını, bir kimliğini öğreterek verdiğimiz evlatlarımız bu milli eğitim sistemine girdikten sonra deist, ateist, inançsız, şeysiz neferler olarak çıkıyor.
Maalesef. Evet.
Bizim Avrupa'ya göre en önemli üstünlüğümüz temel olarak manevi değerlerimizi yaşadığımız, yaşattığımız aile ocağımızdı. Aile mevzuatına yapılan planlı saldırılar ve uygulamalar sonucu bunun destekleyen medyası, dizileri hepsi beraber, hep beraber el birliğiyle aile ocağını da yıkmaya başladılar. Avrupa'da ya da işte Latin ülkelerinde falan ekonomik krizler olduğu zaman en ufak bir şeyde mesela Fransa'da emeklilik yaşı falan ertelendiğinde hemen sosyal çatışmalar, yağmalar, şunlar bunlar başlıyor. İnsanların hiçbir tahammülü olmuyor. Çünkü orada menfaat ya da hassasiyeti en üst seviyede. Türkiye'de herhangi bir kriz zamanında bir problem yaşandığında, ekonomik değerler şunlar bunlar sıkıntıya girdiğinde sosyal dayanışmamız, aile değerlerimiz, akraba şeylerimiz, birbirimize destek olmamız bunu engelliyordu. Şimdi yavaş yavaş o da ortadan kalkıyor. Bizim demin coğrafyamızdan bahsettiniz. İki coğrafya var aslında. Bir bizim manevi gönül coğrafyamız var. Orada sınır yok. Orada Müslümanların yaşadığı her yer bizim toprağımızdır, ülkemizdir.
Evet.
Secde eden insanların olduğu her yer bizim vatanımız gibi değerlidir, severiz. Oradaki insanlarla beraber yaşamayı, yaşatmayı isteriz. Her yer Allah'ın, yeryüzü Allah'ındır. Öyle inanırız. Orada bir sınırımız yok. Siyasi coğrafyamız, fiziksel coğrafyamızda sınırlar var. Bu eğitim ve diğer yozlaşmalar nedeniyle gerçekten de artık manevi coğrafyamızda da kopukluklar ve sınırlar oldu. Artık tanımıyoruz, bilmiyoruz. Ya elin arabayla ne işimiz var diyoruz ama bilmiyoruz ki daha 100 yıl öncesinde biz Çanakkale'de varlık mücadelesi verirken İslam coğrafyasının her yerinden insanlar koşa koşa geldiler. Bizim için burada şehadet şerbetini içtiler hep beraber. Ya.
Aynı hüviyet cüzdanını taşıyorduk ya.
Evet, evet.
Aynı nüfus cüzdanı vardı yani.
Evet.
Onun dedesiyle senin deden aynı ülkenin vatandaşıydı.
Aynen. Bakın bu Filistin olayı bir turnusol kağıdı gibi içimizdeki İsraillileri, İsrail aşıklarını, kimlerin fonlandığını, kimlerin ne tinetli olduğunu ortaya çıkardı.
Bizim de Müslümanların da acziyetini, o kadar övünmelerimizin boşluğunu ortaya çıkardı. Dolayısıyla kim kaç kalibrelik adam çıkardı, ayarımızı ortaya çıkardı. Hiçbir şey yapamıyorsak gerçekten bari sözlerimizle ağzımızı pisletmeyelim. Yani o kötü fikirlerle düşüncelerimizi, ruhlarımızı karartmayalım. Belki vakit çok dar diye hani söylemesem eksik kalır diyeceğim bir iki husus müsaadeniz olursa paylaşmak isterim. Biraz önce sevgili Cihat Paşa'mızı dinledik. Orada Türkiye'nin yapması gereken ana stratejik şeyleri söyledi. Sağ olsun biz de çok yararlandık, faydalandık ve o derinlik hayranlık vericiydi. Bunu paralel olarak buna tamamlama babında oradaki İsraillerin yaptığı, attığı her bombanın bir maliyeti var. Onun bir finans sistemi var ve biliyoruz ki finans dünyası, para sistemi global anlamda maalesef Yahudilerin kontrolü altında ve onların kurduğu Amerika bir şirketler topluluğu gibi aslında ve İsrail tarafını, İsrail'i finanse eden o bombaları görünür ve görünmez şekilde finanse eden bu firmalara karşı halkımızın gayet kendiliğinden gönüllü başlatmış olduğu boykotlar var ve çok etkili olduğunu gördük. Otomatikman fiyatlar yarıya düştü. Burada bazı fırsatçı yerli firmalar ortaya çıktı. Birdenbire yerli ürünlere bir ünsiyet arttı diye anormal şekilde zam yapan fırsatçıları Allah'a havale ediyorum. Yani milletimiz adına bunu söylemek isterim. İkincisi, bu boykotu halkımız yaparken devletimizin kontrolünde olan tarım kredi kooperatifleri gibi bazı kuruluşların sanki böyle bir şey yaşanmıyormuş gibi boykot edilen ürünleri bereketli ürünler adı altında, şimdi söyleyerek reklamını yapmak istemiyorum.
Evet, sosyal medyada ben de gördüm ya bu.
Çok yani orada tutarsızlık var.
Gazlı içecek, o meşhur gazlı içecek markasının üstüne bereketli ürünler mi yazmışlar?
Aynen. Evet, evet, bereketli ürün falan.
Kampanya yapmışlar yani.
Kampanya yapmışlar. Yani bakın tutarsızlık. Şimdi biz 15 Temmuz'da neyi yaşadık?
Tutarsızlıktan ziyade daha başka bir şeyi var aslında ama yayın işte.
Hafif söylemeye çalışıyorum. 15 Temmuz'da biz neyi yaşadık? Zalim ve hainlere karşı devletimiz ve milletimiz aynı böyle bir kemik gibi bir araya geldi. Seçtiklerimizin şerefi, bizlerin şerefi, ulusumuzun haysiyeti için hep beraber güç birliği yaptık ve bir anda yek vücut, yani hani şiirde dediği gibi birlikte atan yüreklere döndük ve olmaz denilen şeyi, yapılamaz denilen şeyi yaptık. Hep beraber durdurduk. O küfür akımını, o bir işgal girişimiydi, onu durdurduk. Oradaki birlik, beraberlik, ahenk ve senkron aynı şekilde şimdi de olmalı. Ben bir vatandaş olarak, emekli, gariban bir vatandaş olarak markete gittiğim zaman eğer seçici alacağım zorunlu ihtiyaçlarımda bile o tercihi yapıp boykot kararını uygulamaya çalışıyorsam bir zahmet benim vergilerimi yöneten devlet yöneticileri, kurumlar, resmi kuruluşlar, belediyeler de bu konuda hassasiyetlerini göstersinler. Resmi kurumlar, sosyal tesisler, onların yönettiği okullar, okullardaki kantinler, her yerde Prensip olarak bu karar uygulanabilir ve maliyeti olmayan şeyler. Yani İsrail'e açıktan destek veren ürünleri almıyoruz, satmıyoruz demek, Türk Hava Yolları'nda ikram listesinden çıkarılması gibi maddi bir zararı olmayan ama manevi anlamda çok büyük bir gücü göstergesi olan şeyler. Biz bu yandan böyle 3 kuruşluk paramızla boykota katılmaya çalışırken İsrail'in ana can damarı olan su, bizim Manavgat suyumuz buradan gidiyor ise ya da işte İsrail'in oradaki zalim uçaklarının desteği olan işte yakıtlar, jet yakıtları falan Türkiye'den karşılanıyor ise, bizim ihraç ettiğimiz gıdalarla onlar orada nemalanıp gidip de bizim kardeşlerimize bomba atıyorlar ise bir zahmet bizim devletimiz bu konularda daha duyarlı, daha tutarlı, daha hassas olsun. Bunu bekliyoruz. Bunu gördüğümüz zaman birlik şuurumuz, kardeşlik şuurumuz daha da artacak ve devletimizi emanet ettiğimiz liderlerimiz olan desteğimiz daha samimi, daha güçlü olacak. Bu konudaki uyumsuzluklar bizi üzüyor, vatandaş olarak üzüyor.
Evet.
Bunu ifade etmek isterim.
Bu boykot meselesini ciddiye almak lazım gerçekten.
Evet, evet.
Yani topyekün bunun da gene özel bir harekat olarak.
Bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Şu anda cebinizde herkesin artık olmayan kimse kalmamıştır. Zorunlu olarak hayat şartları gereği çok nadir, çok özel sayılı insanlar dışında herkesin cebinde artık bir kredi kartı denilen bir illet var yani. Mecbur bırakılıyoruz. Siz maaşınızı alırken bile bankaya mecbur bırakılıyorsunuz. Elden maaş almak, vermek yasak şu anda. Dolayısıyla herkes bu sisteme girdi. Banka sisteminin tamamı Yahudilere yarıyor. Aldığınız kredi kartıyla yaptığınız alışverişin hepsi onların kontrolündeki işte Visa, Mastercard gibi onların hanesine yazıyor. Komisyon alıyor. Onlardan habersiz alışveriş bile yapamıyorsunuz. Onların onayı olmadan. Bizim acilen bu kan emici faiz düzenine karşı faizsiz bir sistem tasarımı yapmak, İslam ülkeleri arasında faizsiz para sistemini, alternatif banka kredi kartı sistemini kurmak zorundayız. Neden bizim Müslüman ülkeler arasında o Yahudilere yaramayan bir kredi kartı merkezi, kart merkezi yok? Neden kendi finans şeyimiz yok? Yani haşa Allah uygulanamaz, yapılamaz kurallar, kanunlar, ayetler bize göndermedi ki. Allah yazdıysa, gönderdiyse bize mutlaka uygulanabilir, yaşanabilir ve uygulandığı da olmuş, görülmüş. Biz şu anda terk etmişiz. Terk ettirmek zorunda kalmışız. Bu da bizim için bir ders olmalı. Hızlı bir şekilde özellikle ekonomik anlamda alternatif modelleri geliştirmeliyiz. Çünkü böyle yapmazsak daha kendi elimizde İsrail'e çok bomba satıyor, aldırıyor olacağız.
Evet. Yani şöyle söyleyelim, Filistin'de bir katliam var.
Evet.
Gazze'deki o çocukların öldürülmesi, o devasa tonlarca bombalarla gerçekleşiyor. O bombaların ekonomik bir güce dayandığını söyleyelim.
Evet.
Bu ekonomik gücü sen eğer ortadan kaldırırsan o bombaların gücü de zayıflayacaktır. Ya burada sen Ya hiç değilse bir müddet bunların beli kırılıncaya kadar idare edebilecek pozisyonda değil misin? Yani bunu yapabiliyor olmamız lazım. Buradan vazgeçemeyen bir insan neyinden vazgeçebilir yani?
Filistin'dekiler canından vazgeçiyor, evladından vazgeçiyor.
Yani.
Onların katlandığı sorumluluk ve fedakarlığa göre bu çok çok az bir şey. Yani tekrar etmek gerekirse vatandaş devam etsin. Bizim yerli firmalar bunu fırsatçılığa çevirmesin, zalimlik yapmasınlar, nefislerine, keselerine bu şekilde bir şeylik yapmasınlar. Onun da İsrailiyattan bir farkı kalmaz çünkü o zaman fırsatçılığın. Devletimiz de vatandaşı boykot uygulamasında fiili olarak desteklesin. Ve bunu biz de görelim ki boşa gitmediğini hep beraber yaşayalım inşallah.
Evet. Sizin o çağrınız çok önemliydi. Hakikaten bir defa market raflarında olabildiğince.
Evet.
Bizim topyekün yani her şeyiyle alternatifleri üretmemiz gerekiyor ya.
Onlardan çok yüksek paralara kiraladığımız güya heron şeyler vardı biliyorsunuz.
Hı hı. Tabii evet.
Onların yanlış yönlendirmesi, manipülasyonu sonucu hem o kadar masrafa giriyorduk hem de isabetsiz kararlarla dağı taşı bombalıyorduk.
Evet.
Ama şimdi çok şükür kendi imkanlarımızı geliştirdiklerimiz görüyoruz nerelerde kahramanlıklar yapıyor, destanlar yapıyor.
Evet.
O yüzden bu bir örnek, yani başarı hikayesi olarak bütün sektörlere yayılmalı.
Tabii.
Tohumumuz mesela yerli tohumculuğu yasaklıyoruz tuhaf bir şekilde. Ata tohum geliştirmeyi, özel tohum teşebbüsünü bir şekilde inkıtaya uğratıyoruz ama İsrail'den tohum ithal ediyoruz. Yani sektör onlara açılıyor sonuna kadar. Yani incelenmesi, irdelenmesi, toparlanması gereken çok konu var, çok alan var. Allah milletimize, İslam ümmetine yardım etsin. Yöneticilerimizin ferasetini, dirayetini arttırsın, sağlığını, isabetli kararlarındaki başarısını arttırsın. Bizler de onlarla beraber, hep beraber millet olarak güçlenelim inşallah.
Amin. Şimdi Türkiye'de kamuoyu hakikaten bir müdahale bekliyor.
Evet.
Yani böyle bir kamuoyu var.
Biraz önce Cihat Paşa'nın işaret ettiği gibi yaşanan olaylar tarihi olarak tekrar fiilen Türkiye'yi İslam ülkeleri arasında hilafet makamı biliyorsunuz kaldırılmadı.
Hı hı.
Meclisin şahsi uhdesine alındı.
Uhdesinde, evet.
Bunun gereği inşallah tecelli edecek. Bunu artık bu görevden, bu sorumluluktan kaçınamayız. Yani bunun gereği yapılmalı ama mümkün olan en akıllı tasarımlarla, en akıllı yaklaşımlarla yalnız başına bir Don Kişot gibi değil, planlı güzel çalışmalarla ve hızlı ivedi şekilde İslam ülkelerini de mümkün olduğu kadar katarak, en azından halklarının desteğini katarak yapmalıyız. Gücünün ya da imkanlarının biraz gerisinde kaldığını, çalışmaların, faaliyetlerin bunu hissediyoruz. Ya da öyle değildir belki ama biz gördüklerimiz, aldığımız haberler fiilen böyle oluyor. Zaman zaman oradan gelen videolarda Türkçe kelimeler falan duyuyoruz. İçimizi böyle bir mutluluk kaplıyor. Hani oradaki mücahitlerin çalışmalarında Yiğitlerimiz var mı yok mu bilemiyoruz ama olması için dua ediyoruz. Değişik şeyler oluyor.
Yani şöyle söyleyeyim, yok. O sosyal medyada da epey bir gündem oldu.
Evet.
O videoyu ben biliyorum, izlemiştim yani.
Evet.
Dün hatta önüme çıktı. O Rusça bir kelime kullandığı söyleniyor.
Manipülasyon mu?
Hadi hadi değil de başka bir şey söylediği böyle yani dile hakim olanlar tarafından tespit edilmiş.
Evet. Doğrudur.
Şu var. Yok demiyoruz elbette. İlla ki olabilir. Olma ihtimali yüksektir yani sonuçta herkes devletten izin alarak hareket edecek diye bir şey yok.
Yani şu anda acil ihtiyaç hocam şey orada.
Olacaktır. Yani
Yani insani temel, yani insanların yaşam hakkı, oradaki şartların iyileştirilmesi, katliamın durdurulması.
ya şunu diyebiliriz işte hani tabii ya bir defa bombalama durdurulmalı.
Yani o bombalama durdurulmalı. Yani o yapı. Sonra insani yardımlar akmalı yani hala.
İşte sen Gazze'ye elektrik mi vermiyorsun? Sen Gazze'ye su mu vermiyorsun?
Yakıt vermiyorlar.
Sen Gazze'ye yakıt mı vermiyorsun? O zaman ben de sana su vermiyorum.
Aynen.
Hani devletler nezdinde derler ya, devletlerin dostu ve düşmanı olmaz, müttefikleri olur falan diye öğretilmiştir ya.
Elbette Rusya ile Ukrayna çatışması çıktığında Ukrayna'ya böyle bir saldırı, vahşet yapılmadığı halde Rusya tarafından yapılan o yaptırımlar ve o şeyleri, protestoların onda biri İsrail'e karşı yapılsa bu kadar cesur davranamazlardı. Bu kadar ileri gidemezlerdi.
Evet.
Bir de kayıtlara girmesi için şimdi aklıma geldi. Müsaadenizle onu da söylemek isterim. <clears throat> Hem Türkiye hem de İsrail vatandaşı olan insanlar varmış. Çift vatandaşlı.
Hı.
Ve oraya gidip, İsrail'e gidip çatışan, savaşan, oradaki Filistinleri öldürenler varmış. Bunlardan tespit edilenler olursa ilgili madde olduğunu okuduk, gördük.
Evet, anayasa ile ilgili sabit.
Anayasada, evet. Türk vatandaşlığından böyle oradaki katillerin çıkarılmasını talep ediyoruz vatandaş olarak.
Ama cezasını çektikten sonra.
Çektikten sonra, evet.
Yani bunlar biraz da böyle halka anlatarak, anlata anlata hani ne yapılıyor?
Evet.
Hiçbir şey yapılmıyor mu? Yoksa hayır bir şeyler yapılıyor mu? Çok mu fazla bir şey yapılıyor? Yoksa şimdilik yapabileceğimiz kadarını yapabiliyoruz mu?
Mitingle
Bunlar birbirinden hep farklı şeyler. Yani
biz şu ana kadar kınama gördük. Bol bol kınayacak yer kalmadı. Envai çeşit miting yaptık. Şu anda görünen şey bu. Bunun dediğiniz gibi daha somutlaşmasını bekliyoruz. Özellikle o gidip orada cinayet işleyen Türkiye vatandaşları varsa, çifte vatandaş, onların da ben MİT'in yetenekleriyle bunları tespit ve teşhisinde oldukça becerikli olduğuna, kararlı ve yetkin olduğuna inanıyoruz, biliyoruz zaten. Bu konuda da gereğinin yapılmasını istiyoruz yani inşallah.
evet, net bir şekilde sahada karşılığı görülebilecek hamleler yapmanın daha doğru olduğunu vurgulayalım.
İsrail'in yıktığı her bir binayı Tazmin ederek yeniden yapabileceğini, yapmak zorunda kalacağı, yani finansmanını vermek zorunda kalacağı şartları getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani yaptığı yanında kar kalmamalı. Ölenler geri gelmeyecek. Onlar şehit oldu. Onların ölüleri leş kabul ediliyor. Cehennem kütüğü oluyor inşallah İsraillerin. Ama bizim dinimiz, inancımız ölen her bir Müslüman, o şekilde vahşetle öldürülen her bir Müslüman şehit ve hatta ergenlik çağına gelmeden vefat eden cennet kuşlarımız var orada, bebeklerimiz var. Dolayısıyla onlar kendileri dışındaki hiçbir insanı insan kabul etmeyip goyim diye adlandırıyorlar ya, hayvan gibi görüyorlar, hayvanlarla savaşıyoruz diyorlar ya, bizim de onlara karşılık argümanımız, bizim ölülerimiz bizim şehitlik makamıyla cennete gidiyor, onlarınkisi cehenneme kütük olarak gidiyor. Bunun verdiği metanet, bunun verdiği güçten korkuyorlar. O yüzden en ufak bir şiddet gösterisinde altlarında kaçıracak kadar korku krizleri geçirebiliyorlar. Bunları da görüyoruz. Allah onların gönüllerindeki Müslümanlara karşı olan korku ve endişesini arttırsın. Oradaki kardeşlerimizin birliğini, gücünü, cesaretini daha da arttırsın.
Evet, inşallah.
Bizlere de destek ettirsin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ediyorum Ercan Hocam.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Bugün gerçekten programımıza katkılarda bulundunuz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah başka bir programda en başından sonuna kadar birebir yine burada mülaki oluruz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, kıymetli dinleyicilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bunu konuşalımı noktalıyoruz efendim. Yeniden buluşmak ümidiyle hayırlı akşamlar diliyorum. Selamünaleyküm.